Bahçede, sokakta, ormanda, yağmurda, çamurda, karda. Bahçede, sokakta, ormanda, yağmurda, çamurda, karda. Dört duvar arasında kalma, haydi çık okul dışarıda. Dört duvar arasında kalma, haydi çık okul dışarıda. Çatlak patlak, yüz yuvarlak, zambak zumbak, dön arkana iyi bak. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, gel bul bizi, hadi körebe. Oyun, eğlence, macera, kirlenmekten hiç korkma. Oyun, eğlence, macera, kirlenmekten hiç korkma. Dört duvar arasında kalma, haydi çık okul dışarıda. Dört duvar arasında kalma, haydi çık okul dışarıda. Dört duvar arasında kalma, haydi çık okul dışarıda.